Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere İstanbulkart nasıl çıkartacağız onu göstereceğim. Normal İstanbulkart, öğrenci kartı, Spor İstanbul kartı. Şimdi öncelikle Google'a girin. İstanbulkart yazınız. İlk çıkan site İstanbulkart tıklayınız. Yanda bulunan, sağda bulunan 3 noktaya tıklayınız. Online işlemlere tıklayınız. Bireysel işlemlere tıklayınız. Eğer ki kaydınız yok ise aşağıda kayıt ol var. Kayıt ola tıklayınız. Telefon numaranızdan kayıt olunuz. Ondan sonra kayıt olduktan sonra giriş yap. Şöyle bir durduralım. Ben şu an giriş yaptım. Ondan sonra sağda bulunan 3 noktaya tıklayınız. Kart başvurusu deyiniz. Diyelim öğrenci. Öğrenciye tıklayınız. Diyelim normal kart, mavi kart tıklayınız. 60 yaş üstü, anne kartı, öğretmen 65 yaş üstü, İstanbulkart. Şöyle Spor İstanbul'da göstereyim. Bir önceki videomda bahsetmiştim Spor İstanbul kartı çıkarmak gerekiyor diye. Spor tesisleri için belediyenin Spor İstanbul için. Spor İstanbul üye kartı var arkadaşlar. Onu da buradan çıkartabilirsiniz. İstanbulkart yazıp giriş yaptıktan sonra Spor İstanbul üye kartına tıklayınız. Kendi adıma başvuru yapacağım deyiniz. Buradaki talimatlara uyunuz. Tamamdır. Aynı şekilde arkadaşlar öğrenci de burada. Kendi adıma başvuru yapacağım. Burada ürün tipini seçeceksiniz. Yani standart öğrenci kartı, lise, ilköğretim, diğer öğrenci kartları vesaire hangisi uygunsa size buradaki sistemi izleyerek öğrenci kartınızı çıkartabilirsiniz. Yine merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda bildiğim sorular varsa cevaplarım. Destek olmak istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.